seksen ikinci ayette yine İsra suresinde şöyle: ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifa. Biz bu Kur'an'dan şifa olan şeyleri indiriyoruz. Gönle şifa, akla şifa. Yani şirk, küfür, nifak illetlerinin insanda doğuracağı hastalıklara şifa indiriyoruz. Eğer bir kimse bu kitaba inanacak olursa, inanmanın ne demek olduğunu zaten bu kitaba inanan insanlar bilir. Onun pratikte kendi hayatında görülen bir kitap olmasını sağlar. Bu kitaba inanan kimse o takdirde ne psikolojisi bozulur ne sosyolojisi bozulur. Varsa bir sıkıntı kesinlikle iman amel doğrultusunda kulun çizgisinin yanlış oluşundandır. Kulun Allah'a yürüyüşü, çizgisi doğru olduğu takdirde o kulun psikoloji dediğiniz halleri kesinlikle düzgün olur. Bozulmaz yani. Çünkü bu kitaba inananlar kendilerinin kim olduğunu bilir. Rablerinin kim olduğunu da bilirler. Men arafe nefse fakat arafe rabbe. Kendini bilen kendine dair işleri asla ihmal etmez, asmaz. Onları mutlaka yapar. Onları yaptığı zaman kendisiyle barışık deniliyor ya, öyle bir kimlik ve kişilik olacağı için yaptığı işlerin anlamlarına dair zihinsel manada kendisinde bir oturmuşluk var olacağı için her yaptığı kendisine manevi bir haz verir. Hadisi peygamberi de her kimde şunlar varsa imanın halavetine ermiştir buyurduğu haller var ya, iki tane üç tane hal saymış orada Resulullah. Birisi ihtiyacı olduğu halde başkasına verebilen. Bir şey var sizde, ona ihtiyacınız var ama bir başkası sizden daha muhtaç, ona verebiliyor. Onun vereceği manevi haz imanın ne demek olduğunu ona iliklerine kadar yaşatır. Aleyhine dahi olsa doğruyu söylemek diyor Resulullah. Çünkü yanlışı söylediği zaman şuradaki Cenab-ı Hakk'ın doğruyla eğriyi onaylayan, reddeden sistemi hemen uyarı verecek. Doğruyu yapmışsa mutmain olacak. Yanlışı yapmışsa error verecek. Hal böyle olunca imanın halavetine ermiş bir insan da psikolojik problem diyebileceğiniz hiçbir şey olmaz. O Rabbine niye ibadet ettiğini bilir. Bir mümine selam verdiğinde niçin verdiğini bilir. Kendisi için istediği şeyi başkası için istediğinde cennete girebileceğine dair bir halin kendisinde olacağını bilir. Kendisinden önce başkası için ister ve insanlığın en güzel örnekliğini ortaya koyar. Öyle bir insanın psikolojik olarak rahatsızlanması diye bir şey olmaz.